Evet, bugün bir
Bir şeyler yapacağız.
pahalı ürün, ucuz ürün kıyaslaması market olarak da. Sormadan çocuğa çikolata verilir mi?
İster misin? Vereyim mi?
Verildi tabii canım.
Verilmez.
Aslında bugün ucuz ürün, pahalı ürün karşılaştırması yapacağız. Karşılaştırma yaptığımız marketlerde
Yerli ve yabancı ürün karşılaştırması biraz.
evet, Macrocenter ve A yüz bir. Nereye başlayalım?
Ben bununla başlamayı uygun gördüm. X-Roll küp gofret. Yiyorum ya.
Bir kokla ama.
Tamam, gitsin.
Aynı <laughs> boyutlarda.
Mesela bu küp gofret ne kadarmış? dokuz elli. Yani şimdi her şeyin deli zamlandığı bir dönemde dokuz elli pahalı değil. Ama iki sene önce bakarsak gerekmiyor. Onu tartışalım.
Bu e, denediğimiz Gastro Lago gofrette otuz lira doksan kuruş. Yani şu ikisi karşı...
Yani kur bir liraya düşerse alın.
Hayır, şu ikisini paketlerinden ayırıp önümüze koysalar bence bir fark yok.
<laughs>
Bir fark yok. Gidip X-Roll'u A yüz birden alabilirsiniz yani. Bence.
Kek.
Sırada <laughs>
Mesela şu kekin <laughs> bu
To- Tosta bence.
formu
krep olmuş, bazlama olmuş. Hani yani çikolatalısı şöyle. Ee, bu da bir yetmiş beş. Hangisini denemek istersin? Böyle.
ya kakao daha iyi olabilir çünkü o hani Casper gitmiş gibi.
İçinde üzüm olduğundan şüpheliyim ben, meyve olduğundan.
Ne?
Ne bunun markası?
Keks.
Cakester. Çok yaratıcı da bir ismi var bu arada.
Bu şey gibi kokuyor. Böyle sınava girmeden annem top kekle meyve, meyve suyu alırdı. Böyle sınav öncesi okulda kahvaltı yapamadığım için evde. Mide bulantımı o şeyle yapardım. Ve hani böyle keşke görseniz yağ kokan.
Ben bir otobüs ikramı. <laughs> Gerçekten. Ay midem bulandı şu an. Otobüste geliyorlardı ya. Ve Nescafe kokusu.
Bu ne biliyor musunuz? Bu esanslı bir hamur. <laughs> Hani
Mesela kakao kokuyor mu? Kokuyor.
Niyeyse bu bana güzel geldi ya.
Bence kakaolusu daha yenilebilir.
Afiyet olsun.
Kakaolu. Kakaolu gideri var. Ne kadardı bu kakaolu süt kekler? A yüz bir'de.
bir yetmiş beş.
Yani cebinizde iki lira varsa bence almayın.
Yani dövdüm. Şöyle bir şey. altı tane var. Bence bir tanesini ikimiz yiyelim. Yani gene de kendin bilirsin. Yemek istiyorsan.
Ee, bu altılı Fransız keki de Macrocenter'da otuz dokuz doksan.
Panispanya bu.
Her yaralı gibi benim de bir tarafım yıkık.
Arkadaşlar yumurta alıyorsunuz, süt, un, şeker ve evde yapıyorsunuz. Yani
otuz dokuz lira yapıyordur zaten yani.
evet ama bir aile doyuyor.
Yani altı tane çıkmaz.
Ev ekonomisi, <laughs> annelik içgüdüsü, Türk kadını.
Birinci ders.
Yalnız ben yine A yüz bir'den kek alırım ya, bunu alacağım. Pirinç patlaklarına bakalım. Gerçi o
Tamam. Ay bir. Önce bir göster bence.
yani bu da e, cookies ya da bir şey.
Five hours later.
Vegan, e, şeker yok. Bakalım.
Bıçak alabilir miyim?
Ve şu kalınlıkta var.
Yanlış kullandım.
Oha, kalınlığa bak.
Çok kalın. E, bu ürün de yirmi dört doksan beş.
Yine iyiymiş yani.
Bu Macro Center'ın pirinç patlağı.
yirmi dört.
Alın ve yiyin yani. <laughs> Bu ne kadarmış? Galiba kasadan kaçırmışız bunu. <laughs> dört lira. üç doksan beş. Bence fiyat performans deyince bu.
Bunu söylemiştim zaten. yirmi dört doksan beş.
Suratındaki
Ama ben bundan yemedim.
bu. Al. Yani bunu almayın çünkü bu atsınız koşudan <laughs> önce bir şeyleri tüketmemeniz yasak.
Bu tuzlu ama.
Ve bu yüzden, işte bu yüzden bu açıklamayı yapıyorum. Ve bu böyle ödem olmaması için, selülit olmaması için atlara böyle bir şey yapılmış. Hani üzücü ya, bilmiyorum. Hani kurdan dolayı böyle ama gene de A yüz bir
Ya fiyat performans olarak bakarsak yine A yüz bir çıkıyor. Şu anda yine ben de oyumu, e, A yüz birin pirinç patlağından yana kullanıyorum.
böyle bir. Bunu zaten birçok yerde içmiş olabilirsiniz.
Güzel kokuyor şimdi, yalan söylemeyeceğim.
Greyfurtlu.
Evet, greyfurt kokuyor. Evet. Hepsini içeceğim bilmiyorum gerçi, ben tadacağım.
İçerim ya.
Bu ne kadar?
Ee, A yüz bir'de on yedi lira. Şu.
Yani
İçecek on yedi lira. Yine tercihen verir misiniz? Hani arar mısınız diye sorarsan.
bütün telefonları açık bırak. Bütün telefonları. Yani C vitamini falan diyor ama bayağı enerji içeceği gibi kokuyor.
Bu enerji içecek kokuyor bu arada. Ama biz zaten ürünlerin e, aynen. Nasıl söylemiş olmam bile benim söylemeyeceğim anlamına gelmiyor yalnız.
Bu arada deyip bana döndü ya, ben bana söyledim sandım.
Kavga çıktı.
Yok.
Ben bunu içmeyeceğim. Eh.
Peki hangisini alırsın? Yani ikisi arasında kaldın ve deli gibi susamışsın.
Petrol içerim. <laughs> Çok kötü ikisi de. Hani bu böyle esans esans, yani susadıysam eğer, sadece susamaksa tamam bunu alayım.
Yani
Çünkü ne bileyim şekeri yok ve bir tık daha, yoksa bu da kötü, toniğe benziyor tadı. Bu çok kötü ya yani. Ne kadarmış bu?
evet, diğer
beş altmış.
bu da on yedi lira. Ya arada zaten tüm ürünlerde bir üç kat var her üründe olduğu gibi.
Yani arada ciddi bir fark var yani. üç katı neredeyse.
Susadıysam da yani mecburen ben bu oyun bundan yana kullanıyorum.
Beyaz çikolata hiç anladığım bir şeydi. Çünkü bana göre beyaz çikolata çikolata değil, yağ. dokuz doksan. <clears throat> altmış beş gram.
Bu da yirmi dokuz doksan beşe Şalgıt'ın beyaz çikolatası Hindistan cevizli yüz gram.
Kaç gram? Güzel kokuyor.
Yani burada da artık A yüz bir çıkarsa gidip A yüz bir.
Yani bayağı fıstığa acımamışlar, koymuşlar. Güzel bence. Ama güzel. Yani beyaz çikolata seveniniz varsa güzel.
Yalnız evet, fıstık ne kadardı? yedi.
dokuz doksan.
Yani dokuz liraya şu kadar fı-, fıstığı normalde alamazsınız. Yani bu komple fıstık dolu ve dokuz doksana bu kadarlık bir fıstık vermezler diye düşünüyorum.
Hmm. Evet, bence.
Yanında bir de çikolata yiyorsun.
Değişik şeyler denemeyi seviyorsanız ve Hindistan cevizi seviyorsanız güzel. Evet, bu güzel. Buna bu parayı veririm. Evet.
Ama o kadar şekerliler ki hani böyle yani küçükken insan böyle bir sürü şekerli şey yiyor ve tıkanmıyor ya. O dönemin şeyi gibi. Ama böyle bir içinde kıtır kıtır Hindistan, gerçek Hindistan cevizi var herhalde.
Bir tane evet.
Güzel o yüzden. İçim yandı.
Ben sevdim bunu. Ben veririm bu parayı.
Aman be.
Evet, son e, ürünleri deniyoruz. Macrocenter'dan aldığımız e, havyarlı somonlu patates cipsi ve e, on üç doksan üç verdik biz buna.
Bu da normal.
on üç mü?
Hı hı.
İlk defa ucuz bir şey duydum.
Çikolata da bence pahalı değil bu arada. Yani kendi...
Yani çikolata şu an, evet, şu an için normal dediğin gibi.
Yok, her şey normalde pahalı döneme göre ama hani
Aynen. Evet.
Ama şu kadar.
gram olarak bakalım. kırk gram. Bu da yüz gram on lira. yüz gramı.
Yalnız çok yağlı gözüküyor.
Canım A yüz birim ya. <laughs>
Bu bozuk patatesleri hasat edemedikleri için cipse çevirmek istemiş olabilirler.
Gibi.
Ama gider yani. Ama on lira. Bu ne biliyor musun? Böyle balık pazarına girersiniz Beşiktaş'ta ve böyle balık yumurtası kokar.
Aa, öf.
Neyliydi bu?
Bu somonlu ve havyarlı. Ya da somon havyarlı, pardon.
Ha, havyarın o koku. Havyar.
Havyarlı.
Ee, havyarın kokusu böyle. Hmm, bu ne malı? Yerli üretim. Made in Türkiye diyor. Biz Türkler olarak tuzu seven bir milletiz. Neden hiçbir şeyde tuz kullanmıyorsunuz?
Yalnız bu güzel. Yani bu mu bu mu? Bu.
Ağır kokusu var. Ve tadı benlik değil yani.
Ya ama şöyle bir durum var. Hani bunu e, yani nasıl bir yağda pişirildiğini bilmediğimiz için tam olarak.
Tamam. Ben şeyine bakmadım, temizliğine bakmadım. Tat olarak bana uygun değil ki ben balık ve deniz ürünleri severim ama havyar benlik değil yani. Kötü. Kazanan winner A yüz bir oldu ya. Yani fiyat performans da ya.
Ama şöyle bir şey var. Burada da şundan bahsetmek lazım. Mesela o yüzden A yüz bir bu açıdan tebrik ediyorum. Tebrik de etmiyorum yani. Bu açıdan şey yapıyorum. Tercih ederim bu açıdan ama ben oyumu e, somonlu havyarlı cipsten kullanıyorum. Tadı güzeldi çünkü.
Ben de sadece
Ama genel olarak kazanan e, A yüz bir oldu.
net.
Net bir şekilde.
Çikolata ve şey dışında soda, yani soda mı denir neyse biri çünkü enerji içeceği biri şey yani.
Yani içecek. İçecek dışında.
E, geri kalan iki ürün dışında geri kalan her şeyi A yüz bir kazandı bende.
Ya evet, özellikle şu gofretlerde Yani
Ben dişlerimi fırçalamaya gidiyorum.
Gizem yine kusmaya gidiyor.
<laughs> Dişlerimi fırçalamaya gidiyorum.
<laughs>
bu sefer cezalı bir yarışma yapmadık. Ee, A yüz bir ile Macro Center'ın ürünlerinin muadillerini karşılaştırmaya çalıştık.
Evet.
Ee, benim için
A yüz bir'den de hamsili ve <laughs> böyle bir ürün bekliyorum.
hamsili soğanlı bir cips bekliyoruz A yüz bir'den de. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz bu süreye kadar, bu teşekkür kısmına kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.